Lojistik, bir ürünün, hizmetin üretildiği yerden son tüketiciye gidene dek geçirdiği süreçlerin yönetimidir. Bu süreçlere gümrükleme, sigortalama, taşıma, depolama örnek olarak verilebilir. 10. sınıf derslerimizde depo programı, taşıma modelleri, teslim ve ödeme şekilleri gibi alan derslerimiz yer alırken 11. sınıfta gümrük, gümrük programı, lojistik hesaplamalar, belgeler gibi dala özgü derslerimiz yer almaktadır. 12. sınıf öğrencilerimiz sektörle tanışmak, tecrübe kazanmak için haftada 3 gün staja gider. Öğrencilerimiz bu deneyim sonrasında part-time veya tam zamanlı olarak çalışma imkanı bulabilirler. Liseden mezun olduktan sonra 4 yıllık bölümlerimizi tercih edebilirler ya da bölümün devamı niteliğindeki ek puanla girebileceğimiz 2 yıllık bölümleri tercih ederek daha sonra dikey geçişle 4 yıla tamamlayabilirler. Eğitim hayatının sonunda bizi karşılayan iş imkanları oldukça geniş bir yelpaze sunar. Freight forwarder'larla gümrük müşavirliklerinde, TCDD'de, PTT'de, liman işletmelerinde çalışabiliyoruz. İletişim becerisi yüksek, yabancı dile yatkın, çoklu düşünme özelliği olan öğrencilerimiz bölümümüzü tercih edebilirler.